Kadın hakları ile ilgili reformlar Bağlar'da billboardlara yansıtıldı. Türkiye'de son 20 yılda kadın hakları alanında yapılan reformlar, yasal düzenlemeler, tanınan haklar ile ilgili değişimler 8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncesinde Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinde önemli cadde ve sokaklardaki ilan panolarına yansıtıldı. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu'nun talimatıyla işlek noktalara asılan billboardlarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuyla ilgili sözlerine yer verildi. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, devletimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde kadına yönelik her alanda adaletsizliklere karşı tam kapsamlı reform paketleriyle ilk günden mücadelesini vermiş ve vermeye devam etmektedir. Biz de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncesinde bu çalışma ile kadına verilen değeri ortaya koymak istedik, ifadelerini kullandı.